Herkese merhaba. Bugün kulak çınlamalarından bahsetmek istiyorum. Yaşadığımız bazı anlarda o özellikle hani travma geçiriyoruz ya, bize büyük sıkıntı verdiğini, şok hissettiğimiz, duyduğumuz, gördüğümüz, yaşadığımız bir olayın bizde büyük bir etki yarattığını hissettiğimiz bir anda ortamda olan sesler kulağımızda çınlama olarak kalabiliyor. Yani o zaman ne yapıyoruz? Kulaktaki olan çınlama sesini ayırt etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tabii her zaman olduğu gibi tekrardan yineliyorum. Bu teşhis ve tedavi içermez. Sadece yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz kendi tedavinizi, doktorunuza gitmeyi ihmal etmeden devam ettirmenizi öneriyorum. Yanında ne yapabiliriz? Biz onlara bakıyoruz. Daha önce öncelikle kulağınızdaki çınlamanın neye benzediğini bulmaya çalışın. Gerçekten bunu ayırt etmek çok zor olabiliyor. Kendim de yaşadım bunu ve buldum, gerçekten günlerce düşündüm çünkü neye benzediğini anlamaya çalışarak. Mesela bir klima sesini duyduğunuz an o klima sesini bir düşünün. Bir buzdolabı sesi düşünün. Bir araç sesi olabilir. Ya da bir yakınınızın hastanede bir hastane ortamındaki sesleri düşünün. Oradaki aletleri, yakınınızın hastanede geçirdiği bir şok olayınız yaşamış olabilirsiniz. Yani mesela şöyle olmuştur. Hastaneye bir yakınınız kaldırılmıştır. Anneniz, babanız, kardeşiniz falan ve sizi aramışlardır. Hemen gelmen lazım, biz hastanedeyiz. Siz o an ne düşünürsünüz? İnsanoğlu en kötüsünü düşünür. Yani kaybettiğini düşünür. Kaybetmiş de olabilirsiniz bir insanı ama hiçbir şeyi olmamış olabilir. Sadece ufak bir şeydir ama siz çocuğunuz için mesela bir hastaneye çağrıldınız. Siz o anda en kötüyü düşünerek gitmişsinizdir ve o ortamdaki o anda aldığınız o sesler, giderken araçta olan sesler, mesela sinyal tık tık sesi gibi gibi gibi. Yani bunu inanın herkes kendi çözebilir. Bu olayda zaten bu travma çalışmalarında bunun için ben çok ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. O kadar çok hayatımızda şeyler yaşıyoruz ki buna yardım almakta tabii ki fayda var. Ben de danışmanlık veriyorum ama şöyle bir durum var. Biz bu olayın sonu gelmez. O kadar çok hayatımız boyunca kendim de dahil olmak üzere bir sürü olaylar yaşıyoruz insanoğlu olaraktan. Hiçbir şey yaşamamış olsanız bile hani biraz önceki anlattığım gibi o anda olmuş olan çocuğunuzla ilgili aldığınız bir kötü haber o sizin en kötüsünü düşünmenize neden olmuş olabiliyor ve orada da travmayı yaşamış olabiliyorsunuz. Tabii bu herkes de illaki travma yaşatmış olacak diye bir Fayda yok. Hatta şöyle de bir durum var. Bizim yaşadığımız her travmanın bize bir artısı da olmuş olabilir. Mesela çocuklarımız için bazen aslında travmaları çalışıyoruz ama bazı travmalar, yaşadığımız olaylar da bizim oradan artı bir şekilde bir şeyler almamıza ve o şekilde de hayatımıza devam etmemize neden olmuş olabilir. Tabii biz burada bir sıkıntımız varsa, bir hastalığımız varsa bununla ilgili ne yaşamış olabiliriz diye düşündüğümüz için gene kulağa dönersek o anda o yaşadığımız o ortamdaki sesleri bizim kulağımız blokluyor ve sürekli, neden sürekli? Çünkü orada hani ne dedik, tehlike var çanını almış oluyor. O ses tehlikeyle bağdaştırmış oluyor. Oradaki ortamdaki sesi sizin yaşadığınız şok anındaki tehlikeyle bir araya getiriyor ve o sesi sürekli size veriyor. Ne diyoruz travmalarda? Biz travmayı yaşadık, geçmişte kaldı gibi düşünüyor ve üstünden geçiyor oluyoruz. Çocukluğumuzda kadar yaşadığımız şeyleri hatta gülerek hatırlıyoruz. Aslında o anda çok utandığımız, çok üzüldüğümüz şeyler olabiliyor. Ama onlar bizimle hayatımız boyunca yaşamaya devam ediyor ve beynimiz oradaki o travmayı tehlike olarak bize yaşatmaya, yansıtmaya devam ediyor. Kulak çınlaması da bunlardan en hafifi olanı diyebiliriz aslında. Yani orada o tehlike anını beynimiz, mesela hastanedesiniz ve o monitör sesi geliyor diyelim. O sesi hep kulağınızda yansıtıyor. Ve ömür boyu da devam edebiliyor. Siz ne yapabilirsiniz? Hani o sesi eğer bulabilirseniz çok iyi olur. O sesi düşünmeniz, yani bu travmalarda kulakta şöyle bir durum var. Travma çalışmasanız bile, o anı hatırlasanız bile beynimiz oradaki duyguyu o anda yaşayıp geçmişte bıraktığını hatırlayıp o sesin kesilmesine fayda vermiş olabiliyor. Hani hatırlarsanız eğer mutlaka kendiliğinden geçme ihtimali de çok yüksek ama çalışmakta da fayda var. O anı hatırladığınız zaman o travma üzerinden çalışmakta fayda var. Bazen üst üste kulaklarda, üst üste travmalar farklı farklı seslere de oturtmuş olabiliyor. Bazen birini bulabiliyorsunuz, alttan başka bir ses de olabiliyor. Birini gittiğini fark edebilirsiniz, diğeri de devam etmiş olabilir ya da tamamen ortadan kalkmış da olabilir. Bunu denemek gerekiyor. Mutlaka ki kendimiz bunlarla uğraşmalıyız. Başka türlü hani feraha ermemiz hani biraz zor oluyor. Başkalarından sürekli beklemek gerçekten zor oluyor. Elimizi taşın altına koyarak kendi sağlığımız için, ruhumuz için, inanın ruhumuzun her iyileşmesinde bedeninizin bir yerinden onun faydasını göreceksiniz.
Denemenizi tavsiye ediyorum her zaman için. Mutlaka bu işi asla bırakmamanızı istiyorum arkadaşlar. Herkese şifa katkı olsun diliyorum. Bugün de konumuz buydu. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.